Kanalımdan herkese selamlar. Bugün kışlık patlıcan kızartması konservesi yapıyoruz. Bu hazırladığımız konserveyi yemek olarak, meze olarak, hatta kahvaltılarda dahi tüketebiliyoruz. En güzel patlıcan yemeklerindendir gerçekten. Az yağlı ve çok pratik. Kapağını aç ve hemen ye. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Konservemizi hazırlamak için bu şekilde patlıcan, domates, kapya biber ve yeşil biberlerden kullanacağız. Sebzelerimizi tertemiz bir şekilde yıkadıktan sonra patlıcanları alacalı bir şekilde soyalım ve kızartmalık olacak şekilde doğrayalım. Ben bugün patlıcanları uzun uzun olacak şekilde doğruyorum. Siz isterseniz küp küp de doğrayabilirsiniz ama kızartma yapıyorsak e, bu şekilde daha güzel oluyor gerçekten. Çok ince olmayacak şekilde patlıcanları dilimliyorum. Ben bu tarifimde iki kilogram patlıcan, üç kilogram domates kullanıyorum. Patlıcan olarak da kemer patlıcan kullanırsanız çok daha güzel oluyor. Ee, kızartma yaparken mutlaka ama mutlaka kemer patlıcan kullanın arkadaşlar. Daha lezzetli oluyor. Beyaz patlıcana göre daha güzel oluyor ve daha az yağ çekiyor. Patlıcan yemeklerinin içerisinde gerçekten en lezzetlisi diyebilirim. Özellikle konserve yapıyorsanız e, mutlaka bu şekilde deneyin patlıcanı. Emin olun bir kere denedikten sonra her sene yapmak isteyeceğiniz muhteşem bir lezzettir. Doğradığımız patlıcanları bu şekilde suda bekletiyorum. Tuzlu suda bekletiyoruz ki e, acısı çıksın. Evet, bütün sebzelerimi doğradım. Domateslerimi de küp küp olacak şekilde doğradım ve hazırladım. Biberlerimi de yine patlıcanların boyutunda doğrayarak hazırlamıştım. Bolca kızgın yağın içerisine doğradığım patlıcanları ekleyerek patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Patlıcanları mutlaka bol ve kızgın yağda kızartalım ki yağ çekmeden güzelce kızarsın. Evet, ben şimdi kızaran patlıcanları bir kevgir yardımıyla tepsinin içerisine alıyorum. Daha sonra geri kalanları da ilave ederek kızartmaya devam ediyorum. Patlıcanlar bir kenarda kızarırken biz de tenceremizin içerisine üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Kabuklarını soyarak doğradığım domatesleri de tencerede pişiriyoruz. Patlıcanları kızarttıktan sonra yeşil biberleri ve kırmızı biberleri de kızartalım. Biberler zaten çok çabuk kızaracaktır. Hemen şöyle birkaç kez çeviriyorum ve hemen patlıcanların yanına ilave ediyorum.
Daha sonra yine kapya biberleri bir de kızartıyorum. Bakın arkadaşlar, domateslerimiz çok güzel bir şekilde yumuşamış. Pişirdiğimiz domateslerin içerisine bir baş iri parçalar halinde doğradığım sarımsakları ilave ediyorum. Bir silme yemek kaşığı tuz ekliyorum. Tuz olarak da kaya tuzu kullanıyoruz arkadaşlar. Normal tuz kullanmıyoruz. Çünkü biz hemen tüketmeyeceğiz. Konserve olarak hazırlıyoruz. İçerisine bir yemek kaşığı pul biber ekliyorum. Kapağını kapatıyorum ve bir süre daha pişiriyorum. Yaklaşık üç dakika daha kaynatıyoruz ve daha sonra kızarttığımız sebzeleri içerisine ekleyelim. Bu tür sosları hazırlarken domatesini bolca kullanın arkadaşlar. Bolca kullandığınız zaman emin olun çok daha güzel oluyor. Bol domatesli kızartma çok daha lezzetli oluyor. Kapağını kapatıyorum ve yaklaşık bir altı yedi dakika kadar daha kaynatıyoruz. Yani e, kaynaması gerekiyor ki e, konserve yaptığımız zaman vakumlanabilsin. Sosla beraber kaynattığımız patlıcanları kavanozlara dolduruyorum. Kaynar kaynar olacak şekilde ocaktan indirmeden dolduruyorum. Bu şekilde hem çok daha sağlıklı oluyor hem de çok daha güzel vakumlanıyor arkadaşlar. Kavanoz olarak da küçük kavanozlardan kullanıyorum. E, tek açımlık e, konserve kavanozlarından kullanıyorum. Kavanozlarımı da öncesinden kaynar suda çok temiz bir şekilde yıkamıştım. Kapaklarını da kaynatarak kullanıyoruz ki içerisinde hiçbir şekilde bozulma olmasın, küflenme yapmasın. Kavanozlama işlemi yaparken de ocağın altını kapatmadım. Ocağın altını kısarak kaynamaya devam ediyor. Bu şekilde kaynar kaynar dolduruyorum. E, kavanozlara koyarken de bu şekilde bir plastik aparat kullanıyorum ki kenarları tertemiz kalsın. Yani kavanozumun kenarları kirlenmesin. E, eğer yoksa elinizde böyle bir aparat, e, peçeteyle kavanozun kenarlarını silerek e, doldurabilirsiniz. Yani kapaklarını kapatabilirsiniz. Kavanozları kapatırken e, temiz bir şekilde kapatırsanız daha uzun ömürlü, daha sağlıklı konserveler yapmış olursunuz. Bu şekilde kapaklarını sıkıca kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Kavanozları mutlaka ama mutlaka ters çevirin arkadaşlar. Ters çevirdiğiniz zaman gerçekten e, çok daha sağlıklı, çok daha güzel vakumlanıyor. Bu şekilde kavanozlara koyduktan sonra yaklaşık altı yedi saat kadar bekletiyorum. Yani soğuyana kadar bekletiyoruz. Hazırladığım konserveleri ben buzdolabında serin bir yerde saklıyorum. Ee, siz evinizin en serin köşesine de koyarak saklayabilirsiniz. Hemen bir tanesini açalım ve tabağımıza boşaltalım. Bakın ne kadar güzel bir rengi ve kıvamı var. Hazırladığımız bu konserveyi isterseniz kahvaltılarda, isterseniz yemeklerinizin yanında ya da meze olarak tüketebilirsiniz.
Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayalım lütfen. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.